Mona siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş merhamet ister, Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Siyah güller, ak güller, Olur aya karşı kirli çakallar, Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, bugün ben de bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla monoroza, ben bir deliyim. Açma tencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa, bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatıyor her zaman bana, zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ve vardır her vahşi çiçekte gurur Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumu sallar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli oluyor bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi ellerin ellerin ve parmakların Zaman ne de çabuk geçiyor ona Saat 12'dir söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor ona Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerini. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında hayatta doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık İnan bana muhacir kızı, Dinle ve kabul et itirafımı, Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı, Alev alev sardı her tarafımı, Artık inan bana muhacir kızı, Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, Meyveler sabırla olgunlaşırmış, Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş düğüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler o kokulu ten. Manarosa, siyah güller, ak güller, yelvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Manaroza. siyah güller, ak güller, siyah güller, ak güller.